O Trotro, o Trotro, bugün ne yapacağız? O Trotro, o Trotro, çıkıp oyun oynayacağız. Küçük eşek Trotro, sen ve ben çok iyi arkadaşız.
Trotro ve Düdük.
Merhaba baba.
Merhaba Trotro.
Hmm, çok acıktım. Bu sabah ne yesem acaba? Tahıl gevreği mi? Aa, bak baba, burada küçük bir hediye var.
Hı?
Bir düdük.
Aha, o neydi öyle?
Yeni düdüğüm.
Trotro, önce kahvaltını bitir ve sonra da düdüğünle dışarıda oyna.
Peki babacığım. Hmm. <laughs> Lütfen dikkat, tren hareket etmek üzeredir. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Ah, tren olmak çok yorucu. Ah, bir kuş, ona cevap vereyim ben şimdi. Ha, hayır lütfen, biraz daha kal. Ah, ne yapayım? Tren yeniden hareket etmek üzere. Çuf çuf çuf. Çuf çuf. Ha, bak Lili ile Zoe bisikletle geziyor. Lütfen durun, ben Trotro yeni trafik polisiyim. Geçebilirsin Zoe. Dur.
Aa, ben de geçmek istiyorum.
Ama polis benim, kararı ben veririm. Şimdi geç.
Trotro, ben de seninle düdük çalma yarışı oynamak istiyorum.
Peki, hadi gel, çok iyi bir oyun biliyorum. Adı bir iki üç. bir iki üç.
Aa, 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 hayır.
Kaybettin Lili. <laughs> Sıra sende Zoe. bir iki üç.
Yakaladım Trotro, ben kazandım, ben kazandım.
Aa, iyi oynadın Zoe, bir daha oynayalım.
Peki Trotro, ama son oyunu ben kazandığıma göre düdük çalma sırası da bende.
Hayır, bu benim düdüğüm ve ben çalarım.
Düdüğünü bize de vermezsen biz de gideriz Trotro.
Durun. İsterseniz yarışabilirsiniz ama başlama düdüğünü ben çalacağım.
Hı? Tamam Trotro.
Peki Trotro. Yerlerinizi alın. Hazır. Başla. Hey, beni de bekleyin. Zoe, Lili geri dönün. Bir dahaki sefere düdüğümü size de veririm.